Evet, herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Fanatik Galatasaraylı babamla birlikte Pendikspor Fenerbahçe maçını izliyoruz ve tepkisini veriyoruz. Bugün anlamlı bir gün. Bu anlamlı günde de Fenerbahçe maçını izlemek güzel bir keyif, onur verici. Bugün 100. yılın özel Fenerbahçe formasıyla çıktık. Şimdiden tüm Türklerin, tüm kendine Türk diyen herkesin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarım. İnşallah nice güzel günler görmek dileğiyle diyelim ve maça geçelim. Maç hakkında da arkadaşlar yapacağım yorum. Pendik ufak bir stat, 1960 kişilik bir kapasitesi var. Aynı tarih gibi, yıl gibi. Çok ufak bir stat, 90 kişilik Fenerbahçe kapasitesi var. İlginç, çok az yani.
90 kişi mi varmış Fenerbahçe'de?
Ama aynen, ama yapacak bir şey yok. Stadın kapasitesi bu. Hani oynarız, problem değil. Stat iyi olduktan sonra bakalım. Sıkıntı olmazsa eğer ben bu arada Fenerbahçe'nin de bugün maçı güzel bir puanla 2-0, 3-0 falan alacağına inanıyorum. Ve üstüne katarak devam edeceğimizi düşünüyorum diyerekten sözü babama bırakıyorum.
Vallahi ben öncelikle tekrar söylüyorum. Diğer yayınlarımızda da söylemiştim. 29 Ekim Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyorum öncelikle. Kendini Türk hisseden herkes için söylüyorum bunu. Bu arada Fenerbahçe olarak da rahat rahat kazanacağını umuyorum ama benim oğlan biraz endişeli.
Aynen.
Yani bu konuda bence rahat kazanır gibi geliyor.
Arkadaşlar Eze varmış galiba Pendikspor'da. Geçen sene maç izleyenler hatırlar. Son dakikada İstanbulspor'da attığı bir golle
Eze eze yenecek size, eze eze.
bizi şampiyonluktan etmişti diyebiliriz.
Aynen.
Çok önemli bir puandı bizim için. Şimdi de tabii defansta Djiku sakatlandı.
Aha cici kutu.
Samet var. O da çok güven vermiyor ama tabii artık izleyip göreceğiz. Maça da başlamadan önce ne olur like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olan, like atan ve maç hakkında yorum yapan herkese şimdiden çok teşekkür ediyoruz. İyi seyirler dileriz.
Aynen. Ya Alican'ın babası böyle yapıyor. Aynen. Eze eze yenecekler.
Hadi bakalım. Maçı şimdi odaklanalım. Nasıl oynuyorlar?
Skor tahminimi de söyleyeyim mi?
Söyle.
Skor tahminim Pendik 2-1 yener. Anam! Değişik bir şey söyledim bu sefer.
Allah Allah. Hadi bakalım.
Ama yok ya. Şaka şaka. Yani içimden geçeni söylüyorum. 3-0 falan biter Fenerbahçe.
Bakalım. İlk golü erken bulmamız lazım baba. Bakalım gene dakika ondan önce gol bile bulabilecek miyiz arkadaşlar? Merak ediyorum. Son 6 maçtır dakika 10'dan önce gol atıyoruz baba bu arada.
Bakalım. Eğer dakika 10'u geçerse işiniz sıkıntı.
Son 6 maçtır. Yani.
20'yi geçerse bir tık daha sıkıntı. Anam ilk yarı 0-0 biterse Pendik alır diyeceğim o zaman.
Neyse maçı izleyelim bakalım.
Hadi bakalım.
Of çok iyi pas.
Tut da tut da tut da.
Çok iyi.
La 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 la.
Hadi be.
Aha. Oo.
Tüh ya. Tüh ya. Yakındı yakındı. Çok güzel paslaştılar lan. Direğe yalamış var ya. Abi hadi abi.
Acil Fenerbahçe.
Biraz daha bol pozisyon.
Aha. Koş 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 koş.
Ferdim yakalar. Ferdim alır topu.
Ferdi'nin koşuşa bak. Aynı bizim şey Kerem Aktürk gibi koşuyor.
<laughs> Kerem gibi koşuyor.
<laughs>
Ama Kerem şöyle koşuyor bak. Kerem şöyle bak. Kanatlar açıyor şöyle.
O da öyle.
Hani uçuyormuş gibi.
O işte aynı bizim Kerem Aktürk gibi koşuyor.
Kısa ya ikisi de. Kısa boylular herhalde öyle koşuyor biraz.
Size bizim Nelson'u geliyormuş. Size verelim. Ali Koç demiş ki 17 milyon euro vereyim demiş. Nelson'u acil alın demiş. Bize gelecek demiş. Nelson.
Yani
Öyle bir şey diyorlar. Mert ne diyorsun, doğru mu?
bizim Djiku iyileşsin de ama Nelson istediğim yok benim.
Nelson mu Djiku mu?
Djiku.
Vallahi.
Çünkü takıma daha uyumlu şu an.
Djiku daha iyi değil mi? Uyum oldu.
Yoksa Nelson da iyi bir defans oyuncusu. Abi kapanıp duruyorlar ya.
Dayan! Aslanım benim dayan! Al şu topu al lan şu topu al.
Aha.
Allah be.
Abi o kadar kapanıyorlar ki uzaktan şut çekmekten başka çaremiz yok.
Aferin. Yok yok bir şey yok.
Korner.
Allah cezanı. Fener'in de bu kornerden gol atma şeyleri meşhur biliyor musun?
Boyu uzun oyuncular var ya.
Karambole gol. Bak gördün mü diyor. Tezini seviyor ha.
Asıl sizin meşhur o var. Siz Abdülkerim atıp duruyor kornerden.
İyi kafa golü atıyor ne yapayım? Adam iyi kafa vuruyor oğlum. İyi de öldür hakkını yeme şimdi baba.
Aynen. Değmiş ayağına. Baba geç hemen çak bir tane ya.
İyi de adamların en azından platformları varmış bak. Ekranlar. Aha oraya Allah gidiyor.
Offside, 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 offside.
Offside yok. Offside yok. Vur çak.
Offside, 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 offside.
Adam gidiyor gole gidiyor.
Offside, offside. Offside baba offside. Rahatım ben. Bariz offside. Boru gibi offside o. Hiç bakmasına gerek yok.
Tüh! Allah seni be.
Boru gibi offside canım.
İyi ya gitti, iyi gittiydin ha.
Hem bizimkiler bıraktı. Boru gibi offside olmasa ben zaten derim.
Barı gibi.
Barı gibi ne? Boru gibi.
Bak.
Şuna bak.
Abi çizin çizgiyi.
Offside'da. Bariz offside.
Çok iyi gitti be.
Orta açmadan giremiyor. Aha! Yaptı hatayı.
Ay ya hataya bak. Lan lan tut lan tut lan.
Çok güzel pas. Tamam.
Bak bir kişinin hatası neye mal olacak? Bak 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 bak.
Çok güzel.
Bak tut tut.
Çok güzel pas. Hadi oğlum atın. At. Gol! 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 Gol!
Allah cezanı versin ya.
Yes, yes, yes. Abi bir kişinin hatasıyla gol attık yes. Oh be.
Ne dedim bak bir kişinin hatası neye mal olacak gördün mü?
Ya şu var ya düğümü çözemiyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim çok düğüm kilitlenmişler böyle. Oh be. İrfan'ım benim ne güzel pas attı. Oh be çok şükür.
Dedim sana ya. Dedim sana ya bir kişinin hatası neye mal olacak dedim bak.
Oh. Dzeko mu attı golü? Vallahi var ya öyle güzel hata yaptı ki adam. Yes.
Rahatladım ya. Vallahi rahatladım ya. Edin Dzeko.
Dzeko offside'da değil mi lan? O dikkatimi çekti ha.
Aa yok, kaleciden girmiş. Dzeko atmamış, Osayi Samuel atmış.
Dzeko atsaydı offside'daydı.
Olabilirdi baba, doğru söylüyorsun. Kalecinin elinden sekip girmiş.
Allah. Ha. Çünkü gördüm. Dzeko offside'daydı çünkü.
Dzeko offside'de olabilirdi evet. Ama bilmiyorum, çok ince bir şey. Çünkü çok yakındı baba. Oh be, çok güzel oldu.
Salak ya. Bir kişinin hatası neye mal oldu gördün mü?
Oh şimdi var ya, şu düğme açsınlar Allah'ın izniyle biraz daha atarız ya. Rahatladım ya. Abi şu takımlara karşı var ya, rahat edemiyorum ya.
Neyse çay yok mu?
Çok güzel paslaşma abi.
Ana. O gol ya. Adam iyi sıyırttırdı la.
Of, adam kaymasa var ya vallahi ceza sahasına şey giriyordu top içeriye.
Allah helal olsun ha. Ya.
Ah, aha karambole bak. Gol mü? Allah Allah, gol mü lan? Gol mü? Ben de karambole bak diyor. Gole bak. <laughs> Gole bak Allah'ım ya. İrfan Can. <laughs> Baba gole bak. Çok garip gol lan. Nasıl gol oldu o?
Manyak ayakta uyuyorlar la.
Bir dakika, nasıl gol oldu?
Vallahi ayakta uyuyorlar la.
Oha! Oh be oğlum, ilk yarı 2-0, yes. Yes. Oh be, çok güzel oldu bu. Vallahi balığını attık bunu var ya, top öyle böyle bir şeyler oldu girdi. Bir daha bakayım. Bak bak. Nasıl girdi baba o top, hala anlamadım. Bak.
Manyak ya. Şeye çarptı, oyuncuya çarptı ya.
Tamam vurdu. Ana adamın kafadan salan yaptığı harekete bak. Bak bak baba, kafa hareketine bak adamın. Bak. Oh be, çok iyi lan. Oh oh oh, çok güzel çok güzel. Kaleci de anlam veremedi. Kalecinin de yapacağı bir şey yok.
Kaleci göremedi ki topu ya.
Çok güzel abi, devam. 3 geliyor, 3 geliyor. Açığa bak açığa. Veriyorlar açıyı, bak bak. Ah yetişemedi. Çok hızlı pas ya. Çok hızlı pas. Ferdim ne yapsın ya? Bebe her yere koşmaya çalışıyor Ferdim ya. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Pendikspor 0, Fenerbahçe 2. İkinci gol şansımızı attık. Vallahi ben bile sonradan gol olduğunu anladım ama ilk gol gayet iyi, güzel organizasyonla atılmış bir goldü. Rakip çok kapalı oynuyor içeriye. Ama attığımız iki gol rakibin kilidini çözmüş oldu. İkinci yarıda inşallah aynı şekilde önden basarak 3-0, 4-0 bir skorla kazanmayı bekliyorum. Fred'in bu arada sakatlanması iyi olmadı. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Diğer maç oynar çünkü diğer maç Trabzon maçı. Biraz önemli bir maç, yani kazanmamız gereken bir maç. Adana maçı var, Trabzon maçı var. Bundan sonra artık zor maçlar bizi bekliyor. Bakalım artık inşallah problem yoktur diyorum ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İkinci yarı görüşürüz.
Arkadaşlar ikinci yarıda tekrar karşınızdayız. Oosterwolde oyuna giriyor ama kimin yerine girdiğini göremedim henüz. Daha değiştirilmedi oyuncu. Acaba kimin yerine giriyor? Hemen bakalım bir.
Kimin yerine girerse girsin abi.
Muhtemelen Samet'in yerine giriyor olabilir ya.
Bana da öyle geliyor.
Ama Osayi yedek ya. Osayi'nin yerine de giriyor. Ama Osayi sarı kart yedi, onun yerine de girebilir.
Olabilir.
Bekao'nun yerine giriyor lan. Lan Çirkin Kral'da mı sakatlandı yoksa?
Olabilir. Doğru doğru. Onda sakatlık var.
Abi suni çim yüzünden bak. Hep suni çim yüzünden bak. Ben var ya bu statta oynamasını istemiyorum takımın. Zemin üstünde oynuyorlar bildiğin baba.
Sizin futbolcular hepsi zengin bebesi ya.
Zemin üstünde oynuyor.
Oynayamazlar.
Ya baba ama alışkanlık diye bir şey var. Onun zenginlikle ne alakası var?
Bunlar var ya Çin bebesi.
Siz hatırlıyor musunuz şeyi? Galatasaray'ın oynadığı ön eleme maçlarından birini. Suni içinde oynadığınız adamlarınız hep araya gitti ya.
Onlar da zengin bebeleri oynattıklarımız.
Abi boktan iş yani. Suni içinde oynanır mı?
Onlar da oynuyor. Onlar ikisi de aynı şartlar altında oynuyoruz.
Tam da onların oyuncusunun sakatlanması mı?
50-50 yani.
Onların oyuncusunun sakatlanması bizim oyuncu. Bizim oyuncular 20 milyon euroluk oyuncu.
Abi o zaman yedeklerle çık.
Araya giriyor. Adam 500 bin euroluk oyuncuyla çıkıyor sahaya.
Tamam yedeklerle çık.
Allah Allah.
<laughs>
Bak çay koymaya gittim, golü atacaklar baba.
Yok yok. Pendik atar bunu.
Tut lan! Lan tut! Allah Allah! Oo! Allah'ım ya!
Bak gördün mü?
Gol yiyorduk. Bak bak pozisyona bak pozisyona. Bak pozisyona bir bak.
Bak ben sana ne dedim? Pendik atar bunu.
Bak.
Allah Allah Allah.
Son anda çıkartmış Livakovic var ya. Bak bak. Dokunmasa sıçtıydık. Adam yetişmiş.
Ya o goldü. Ben bir daha gideyim geleyim olmazsa dur bakayım bir.
Dur baba ya otur şurada 2 dakika.
Yok ben bir daha gideyim geleyim. Belki atarız ya.
Çık ata. Çok iyi pas.
O gol. Gol gol.
Çok iyi pas.
O gol ya.
Çok iyi. Baba 3 atar. Edin Dzeko. Boş kale atmak düşer. Szymański atar, Edin Dzeko bitirir. İşte bu. Gene 3. En az 3 attık gene.
Edin Dzeko.
Ah.
7 golü vardı Dzeko'nun.
Szymański alat dedi adeta.
Stadın hemen arkası.
Niyazi Ays çok iyi pas gördü. Offside var mı? Belli değil ama yok gibi duruyor. Tertemiz pas, tertemiz gol. Tertemiz. Offside inceleyecek de muhtemelen. Bence. Orada adam kendi bilerek atmamış. Dzeko. O stat çok kayıyordur ya. Şimdi düşünüyorum, krampon var ayağımda çivili. Suyun içinden şey zemine yakın oluyor ya. Gerçek çim değil mi?
Aa Eze girdi.
Eze mi girdi? Bunu görünce çal. Lan oğlum Allah şuradan. <laughs>
İrfan Can, Osayi Samuel.
La oğlum madem vardı da bu iki almamış ya ilk 11'e. Başımızın belası bu herif. Benim anlamadığım şey şu baba.
Tekrar Ferdi. Tadic. Ferdi'ye doğru. Nefis pas. Ferdi pasını verdi.
Edin Dzeko! Hat-trick yapıyor. Edin Dzeko!
7. dakika.
Yes! Hat-trick yapmadı gerçi ya. Osayi attı ilk golü.
Devam ediyor.
Abi Edin Dzeko çakıp çakıp geçiyor ya. Adam tık yapıyor gol, tık yapıyor gol. Ayağına gelen gol. Gene 4 dedik. Baba gene 4 dedik. En sonunda 5 yendik, 4 yendik, 3 yendik, 5 attık. Gene 4 dedik abi. Takım tıraşlıyor ya önüne geleni. Hiçbir şey tertemiz de pozisyon, offside de yok.
Dzeko.
Attı baba gene ya.
Tek vuruş.
Gene attı ya golü.
Çok klas. Çok sakin.
Çok temiz bırakmış ya köşeye.
Bitirici bir dokunuş.
Of, direkt almış çakmış. Allah'ım çıldırtacaklar bunlar beni. Edin Dzeko.
Fenerbahçe Show. Sequeira.
Oley oley oley. Pendikler stadı terk etti herhalde çoktan.
Tekrar Erdem. Dzeko döndü. Dzeko kaleye baktı.
Of! Hat-trick! Edin Dzeko! Edin Dzeko! Edin Dzeko hat-trick yapıyor.
Yaptı Edin Dzeko.
Edin Dzeko bitiremiyor diyenlere gelsin bu. 5-0.
Real Madrid'e attılar kızım.
Baba bak işte tebrik edin. Yapmayın şunu ya.
Son hat-trick'i
Gerçekten yapmayın. Bak rakibiz de adam temiz bitiriyor bugün işte. Ayağına geleni çakıyor.
yapmıştı. Edin Dzeko
Adam alıyor bitiriyor direkt ya.
Şimdi surata bak, gülüşe bak.
Adam çakıyor baksana direkt.
Skoru 5-0'a getiriyor.
Abi baba 5 attık gene. Gene en az 5 attık.
Ya tamam sen öyle diyorsan biz bir şey demeyiz baba ya.
Çok iyi kontrol etti. Döndü çok
Bazı takımlar 1-0 kazanır, bazı takımlar 5-0.
5-0.
Ben neticeye bakarım.
<laughs> Netice işte 5-0.
Ben neticeye bakarım.
Netice 5-0. Ne diyorum ama bugünkü yine Fener nasıldı bu arada?
Bugün Fener güzel oynadı. Pendik boktan oynadı.
Samet'in sakatlığı
Hiç iyi oynayamadı Pendik.
Pendik'in bu arada arkadaşlar maç boyunca iki tane hata var sadece, haberiniz olsun.
Ciddi bir durum yok.
O da kaleyi de bulmadı.
Atak yapamayan bir takımdı. Benim üzüldüğüm tek şey oyuncularımızın, birkaç oyuncularımızın problemde olması.
Kaldığı an ekranlarınızda.
Adamlar zaten öyle zarar veriyor bize şu an.
8. dakika.
İnşallah diğer maça düzelirler ya, ne diyeyim.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim. Fener güzel oynadı. Bak inan şu anda ligde de gerçekten şu anda güzel oynayan bir takım Fenerbahçe.
Ama peki şey ne diyorsun? Sen bu şey işine ne diyorsun?
Vallahi güzel oynuyor yani.
Yani nereye kadar böyle gider? Yani Galatasaray Fenerbahçe nereye kadar durdurulamayacak? Ben harbi merak ediyorum. Yani mesela biri bana dese ki ocağa kadar böyle devam edecek, şaşırmam biliyor musun?
Ya.
Aralığa kadar.
Hiç bilmiyorum. Vallahi bizde bak mesela bizde şu anda Zaha daha tam verimli değil.
O güveni alıyorum şu an. Aha! Penaltı! Penaltı!
Penaltı, penaltı.
Penaltı abi lan. La penaltı lan. Adam attı içeri.
Penaltı.
Adamı direkt eliyle tıraşlayıp attı yere. Vallahi bak.
Penaltı.
Kulübesi penaltı bekliyor.
Gözünün önünde penaltı ya.
O penaltı, penaltı.
Bekleyin dedi Abdülkadir Bitigen.
Penaltı.
Adam aldı şöyle, gördün değil mi?
Penaltı. Ha.
Adam aldı şöyle gitti ya eliyle.
Bak bizde mesela şimdi Zaha, ondan sonra
90 artı 3. dakika. İşte izliyoruz.
Oo.
şey neydi ismi?
Ferdi'nin yerde kaldığı an.
Sen söyle.
Taç atışı
Tete mi?
Hakim Ziyech daha tam şeyinde değil.
kullanıldı.
Abi penaltıyı vermedi ya.
Vermemiş. Vermemiş.
Mert'in ortası.
Bariz penaltı ya.
Berkay.
Neyse Allah'ım gene. Ne bileyim yani benim gördüğüm şey direkt adamı şurası sırtından tuttu şöyle attı bak.
Köşe kenarına doğru gidiyor.
Bak baba izlesene bir.
Ryan Kent.
Gördüm ha.
Son saniyeler Pendik'te.
Penaltıydı o.
Yakın açıdan göster şunu ha.
Ferdi'nin yerde kaldığı penaltı beklediği pozisyon. Farklı farklı açılardan ekranlarınızda.
Vermedim.
Arkadaşlar maç bitti.
Fenerbahçe Pendik'te Pendikspor'u 5-0 mağlup ediyor.
Pendikspor 0, Fenerbahçe 5.
Ligde 10'da 10 yapıyor.
Ligde 10'da 10 yaptık. Devam ediyoruz galibiyet serimize.
Liderlik koltuğunu adeta yükseliyor.
19'da 19 yaptık sanırım toplamda. Çok güzel oynuyoruz şu anda. Ben çok memnunum takımımdan. Eksik oyuncularımız olmasına rağmen. İnşallah böyle devam ederiz.
Golü attığında da söylemiştim 2011'de Manchester City karşılaşmasında William Larson'la İstanbul'da Pendik'te
Ve ligde bu rekabet devam eder diyorum. Başka da diyecek bir şeyim yok. Gene takım gururlandırdı beni. Bugün tam 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na yakışır bir skor yaptı.
Pendik stadında
Takımımı tebrik ediyorum. İnşallah gelecek hafta Trabzonspor maçında da böyle performans gösterir ve hamsi tavayı yaparız diyorum ve sözü babama bırakıyorum.
66, 77 ve 87'de yapıyor.
Baba sen ne diyorsun maç hakkında?
Güzel oynadı.
Maç sonunda
Fener gerçekten dolu dizgin gidiyor.
İsmail arkadaşlarını çağırıyor.
Yani güven veriyor.
Binalardan
Yani Fener Galatasaray böyle götürecek gibi duruyor.
maç boyunca takımlarını destekleyen taraftarlara götürüyor İsmail arkadaşlarını.
Hayırlısı bakalım ya.
Evet arkadaşlar, videoyu da buraya kadar izlediyseniz eğer abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
İsmail Kartal birlikte Pendik stadının dışında balkonlar, pencereler, Fenerbahçeli taraftarlar, Fenerbahçe aşkıyla
4000 abone az kaldı. Bu videoyla beraber 4000 abone olalım. Her izleyen kişi abone olursa iyi olur. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
takımları